Anne ne oldu?
Yok bir şey.
Yok yok var bir şey. Bir şey mi oldu babaanne?
Baban o gavur karısı
Ee?
amcanın evinde kalıyorlar. Annen öğrendi, canı sıkıldı.
Ne yapıyor bunlar ya?
Anlamıyorum.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hmm.
Ay babaanne tam da sırasıydı yani. Olayı kaçıracağım.
Hoş bulduk.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Tebrikler.
Tebrikler.
Caroline ile Ali'nin şerefine, Ali ile Caroline'in şerefine.
Mutluluklar.
Zıkkım için şerefsizler. Bunu Cemile'nin yatak odasına, yastığının altına mahsus koyuverdin değil mi? Ha? İkinizin yatağında yattığını sansın da gururu kırılsın ezilsin diye değil mi? Ha seni şırfıntı!
Yok böyle şey. Ben bilerek değil. Yok ben bilerek değil. Bugün... Bugün benim mutlu gün. Neden böyle oluyor? Kötülük bu, bilerek yapıyor.
Limon sıktın yani Hasefe Hanım. Artık gerçeği kabul et. Ali ile Cemile boşanıyorlar. Ali abim Carolin'le evlenecek. Bu akşam da ona yüzük taktı, tamam mı? Sen de canın isterse aramıza katıl, keyfine bak. Ha yok, eğer istemiyorsan çek git. Keyfimizi kaçırma.
Yüzük pek bir parlıyor.
Tabii parlayacak. Tek taş pırlanta. Hem de en pahalısından.
Değil mi? Ali, öyle mi? Tek taş hem de en pahalısından ha.
Ali abimin parası çıkışmadı da eski alyanslarını sattı. Üzerine de azıcık para koydu. Artık o kafana sok Hasefe Hanım. Caroline senin gelinin.
Sus artık Neriman.
Aa,
Yeter!
ben ne dedim şimdi?
Yeter!
O yüzüğü Cemile yıllarca namusunla taşıdı. Sen buradan çok uzaklardayken. Hapiste yüzüğü vermemek için az daha canını teslim ediyordu. Sen bunu biliyor musun? Ha? Şimdi sen resmen boşanmayı bile beklemeden o buna tek taş pırlanta alıvermeye paran yetmediği için satıverdin demek ha? Yazıklar olsun. Allah seni bildiği gibi yapsın. Evvelden yazıklanıyordum sana. Üzülüyordum, acıyordum. Ama ve lakin görüyorum ki boşuna paralanmışım.
Yeter artık anne. Yeter. Çocuk gibi azarlayıp duruyorsun beni.
Tüh sana. Ali. Ben bu evde gari durmam.
Anne! Hayırdır, ne oldu?
Ben sende kalıverem gayrı. Ay, ay.
Gel, gel. Gel. Gitme madem oraya sen de. Burada kalırsın, ne olacak ki?
E, nasıl gidem zaten? Tokadı çarpıverdim Ali'nin yüzüne. Esas başka şey diye verecektim sana.
Ne?
Ama uykun geldiyse yatıyor, yarın deyiveririm ha? Ha?
Yok yok, gel gel otur. Yarın avukatın bürosuna gideceğiz zaten. Ali ile buluşacağız. İşte boşanma işlerini konuşmaya.
Ha, aman o vakit beni dinleyiver şimdi. Şimdi demem lazım sana.
Ay, ne diyecektin?
Ee, boşanma sen boşanma işlerini konuşurken nafaka mafaka da konuşulur değil mi?
Konuşulur herhalde.
Hah. Beni iyi dinle. Güzel Cemile kızım. Sen ne yap yap, bu evin tapusunu üstüne geçir. Tamam mı? Ali'ye söyle, öyle anlaş, evin tapusunu senin üzerine yapıversin. Yoksa boşanma vallahi.
Bu şimdi nereden çıktı anne?
Sen beni dinle. Evin tapusunu üstüne geçi. İşi sağlama al. Bak bu Caroline denen gavur karısı, onun gözü hiçbir şey görmüyor. Girdiği her yeri tarumar ediyor. Benim gözüm korktu. Kendini düşün, çocukluğa düşün. Karı Ali'nin aklını başından alıvermiş. Yarın neler yaptıracağı belli olmaz. Bak benden demesi. Tamam mı?